Yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı oldukça kolay olan bir açma tarifi paylaşacağım. Buyurun hemen tarife geçelim. Öncelikle hamur yoğurma kabına bir paket maya, iki adet yumurta, birinin sarısını üzeri için ayırdım. bir su bardağından bir parmak eksik ılık su, bir su bardağından bir parmak eksik ılık süt ve sıvı yağ ekliyorum. Ardından da bir buçuk yemek kaşığı şekeri ekleyip karıştırıyorum. Yanıma öncelikle beş buçuk su bardağı un aldım. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekliyorum. Ve başta tel çırpıcı ile karıştırıyorum. Her zaman dediğim gibi unun markası ve kalitesine göre un miktarında ufak değişiklikler olabilir. O yüzden mutlaka ununuzu yavaş yavaş ekleyin. Hamur yoğunlaşınca artık tel çırpıcıyı çıkartıyorum. Elimle yoğurmaya geçiyorum. Bir tatlı kaşığı da hemen tuzunu ekliyorum. Bir su bardağı daha un ekledim. Yani toplamda altı buçuk su bardağı un kullanmış oldum. Ve hamuru yoğurmaya devam ediyorum. beş dakika boyunca hamuru güzelce yoğurdum. Yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Şimdi üzerine hava almayacak şekilde kapatıp bir saat mayalanmaya bırakacağım. Bir saatin sonunda hamurumuz çok güzel kabardı. Şöyle hafif hemen havasını alıyorum. Şimdi geldik hamuru bezelere ayırmaya. Hamurdan limon büyüklüğünde bezeler alıyorum ve tepsiye diziyorum. Boyutu tamamen sizlere bağlı. Bezeleri daha küçük veya daha büyük de yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar tarifte kullandığım malzeme listesini detaylı olarak videonun açıklama kısmına yazıyor olacağım. Oradan da bakabilirsiniz.
Bezelerin tamamını hazırladıktan sonra artık şekil vermeye geçiyorum. Bezeleri içine batırmak için yanıma yarım çay bardağından biraz daha fazla sıvı yağını aldım. Bezeleri içine batırıp ardından elimle olabildiğince ince olacak şekilde açıyorum. Hem hamurumuz zaten yumuşak bir hamurdu hem de yağ batırdığımız için kolaylıkla açılıyor. Ardından şöyle aynı videodaki gibi sarıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yapımı ve şekil vermesi oldukça kolay. İsteyen herkes bu tarifi kolaylıkla yapabilir. Açmalarımın tamamını hazırladıktan sonra tepsiye aldım. Şimdi tepsi mayası için on dakika üzeri kapalı şekilde bekletiyorum. Tepsi mayasından sonra gördüğünüz gibi açmalar biraz daha kabardı, puf puf oldu. Şimdi üzerine ayırdığımız yumurta sarısını sürelim. Açmaları fırına göndermeden önce üzerine mavi haşhaş serpiyorum. Sizler tabii ki çörek otu ve susam da kullanabilirsiniz. Önceden ısıttığım yüz doksan derece fırında üstü kızarana kadar pişiriyorum. Evet, açmaları fırından aldım. Şimdi ilk sıcaklığının çıkması için üzerine örtü serip iki üç dakika bekleteceğim. Sizlerle hemen şöyle bir doku testine geçelim. Pamuk gibi bir açma oldu arkadaşlar. Yumuşacık, mutlaka deneyin. Bir videonun daha sonuna geldim. Umarım buraya kadar severek ve beğenerek izlemişsinizdir. YouTube kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki güzel ve lezzetli videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, afiyetle kalın.